Sırrını çözme peşinde, bazı gösterilerini nasıl yaptıysa şimdiden çözüldü bile.
Bir on dakika yanlış oldu ama.
Türkiye işte bu İranlı genci konuşuyor.
Şimdi ilk kelime neydi? Barbados. Değil mi? Biraz daha yakına gelebilir misin?
Aref Ghafouri on bir yaşından beri mentalizm, yani zihinsel ve psikolojik tekniklerin kullanıldığı illüzyon sanatı ile ilgileniyor. Aslında Ankara'da tanınan bir isim. Bu zamana kadar alışveriş merkezlerinde çocuklara ve gençlere şovlar yaptı. Ama ekrana çıktıktan sonra sayısı elliyi geçmeyen izleyici sayısı bir anda milyonları buldu. Jürinin ve seyircilerin o anda söylediği kelimeleri o tahmin etti, etmekle de kalmadı, kapalı kutu içinden yazılı olarak çıkardı.
Bir on dakika yanlış oldu ama. Burada bir sürü kelime var değil mi? Bir kelimeyi aklınıza tutmanızı istiyorum buradan. İlk harfi K mı?
Evet.
Konut mu?
Hayır.
Bu videoyu izliyorsanız demek ki bir hata yapmışımdır. Sizden çok özür dilerim. Sizce kaderi değiştirebilir mi?
Yaptığı şov Türkiye'ye yabancıydı ama Aref aslında dünyaca ünlü sihirbaz Criss Angel'ın şovunu yapmıştı. Aslında bütün maharet bu kutuda saklı. Fiyatı üç bin yedi yüz doksan beş dolar olan Master Prediction isimli bu cihazla istenen kelimeler kayıt edilip rulo kağıda dökülüyor.
Şimdi ilk kelime neydi? Barbados.
Ama Aref'i diğerlerinden ayıran bir nokta var. O keskin zekasını ve ince esprilerini de kullanmayı çok iyi biliyor. Ve onun bildiği kelimeler sadece kutudan çıkmıyor.
Samba.